Sayın Bakanım, bu Ocak ayında da Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasında özellikle Ocak ayına da bir vurgu vardı efendim.
Evet.
Orada da yani normal maaş artışlarının olacağı dönem o konuda
Haklısınız. Orta vadeli plan doğrultusunda hedeflenen oranda yaklaşık tüm kamu görevlilerimize Gülçin Hanım yaklaşık %50'ye yakın bir iyileştirme yapılacak. Hani bu açıdan Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Emeklilerimiz, çalışanlarımız, işverenlerimiz, üreticilerimiz hiçbir zaman enflasyonla karşı karşıya geldiklerinde bu tahribata mağdur kalmayacaktır. Enflasyonun yaratmış olduğu tahribata karşı da biz çalışanlarımızı korumak zorundayız. Çünkü sosyal devlet olarak biz bu zorunlu çalışmalarımızı ve politikalarımızı uygulamak zorundayız. Özellikle onu vurgulamak istiyorum. Enflasyonu ezdirmeme ilkesi Sayın Cumhurbaşkanımızın 21 yıllık AK Parti iktidarlarında hiçbir zaman böyle bir negatif bir durum yaşanmamıştır. Hatta gerektiği durumlarda Sayın Cumhurbaşkanı refah payı vererek, Tarkan Bey siz bilirsiniz, refah payı vererek işçilerimizin yanında olmuştur. İşverenlerimizin ihracat yapmaları ve büyümeleri noktasında gerekli destekler neyse onlar kendi kuruluşlarımız aracılığıyla hem işçilerimize hem işverenlerimize hem teşvik hem de destek noktasında çok büyük çalışmalarımız söz konusu.